Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yapımı çok kolay, örgüye yeni başlayanların da kolayca örebileceği bu şapkanın yapımını anlatıyorum. Kahveleriniz, tığınız ve ipleriniz hazırsa anlatıma geçebiliriz. Selamlar, ben bu proje için daha önceki makrome çalışmalarımdan kalan şu iki ipi değerlendireceğim. Bu ipler yaklaşık iki milimetre kalınlığında. Ben şu iki rengi tercih ettim. Tek renk de yapabilirsiniz bu modeli ama ben iki rengi daha çok yakıştırıyorum. Bu iki renkle beş buçuk numara bir tığ kullanarak bir şapka yapacağız. Muhtemelen bunların, yani bunun da bunun da yarısı bitmiş olacak. Şimdi modelimizi şöyle bir sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halkanın nasıl yapıldığını bilmiyorsanız kanalımda detaylı anlatımı mevcut. Sihirli halkanın içerisine üç tane zincir çekiyorum. Bu üç tane zincir bir tane ikili trabzan sayılıyor. Tığıma ipi doluyorum. Aynı boşluğun içerisine, yani sihirli halkanın içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplam üç tane ikili trabzanım oldu. Bu ilk başta yapmış olduğum üç tane zincirle birlikte. iki tane zincir çekiyorum. Tığıma ipi doladım. Sihirli halkanın içerisine batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki tane zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa iki, üç tane ikili trabzan yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamı biraz kapatıyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Burada sihirli halkamı tamamen kapatabilirim artık. Bu şekilde bir kare oluşturuyorum. Şimdi kareyi şu karşı tarafa bağlanacağım kare halini oluşturmak için. Ama ben iki renkli yapacağım için bir sıra bu renkten bir sıra bu renkten olacak şekilde ilerleyeceğim. Bu ip böyle içinden çıkmadığı için birazcık tadım kaçtı ama yapacak bir şey yok. Bir tane zincir çekiyorum. İlk başta yapmış olduğum üç tane zincir var diyor. üç tane zincirin üçüncüsünün tepesine bağlanıyorum. İpim, tığımda iki tane ip oluşturuyorum. Tığımda iki tane ip oluşturduktan sonra renk geçişini yapmak için ikinci rengimi alıyorum ve geçiriyorum. İlk rengimi birazcık sıkıştırabilirim. Bunu yapmamın sebebi şu renk geçişini kusursuz halde yapabilmek. Yani katlar arasında renk geçişini farklı renklerin ipliklerinin görünmemesi. Ve ipi çıkartıyorum. Şimdi burada üç tane zincirle bir üst sıraya çıkmıyorum. Hemen şu boşluğa batıyorum. Tığımdan ipi çekiyorum. Bir, iki kere de ipi çıkartıyorum. Burası benim başlangıç trabzanım olmuş oluyor. Bunu bu şekilde yapmamın sebebi yine burada renk geçişini göstermemek. İki tane daha ikili trabzan yapıyorum aynı boşluğun içerisine.
Üç tane ikili trabzanım oldu. Şimdi köşelerin üzerine yine köşe yapacağız. Bu normal bir nene karesi modeli. Köşelerin üzerine köşe yapacağız ama ilk köşenin bir tarafını yapıyorum. Kalan tarafını, e, sıra tamamlandığı zaman yapacağım. Arada bir tane zincir çekiyorum. Diğer köşeye geldim. Üç tane ikili trabzan, iki tane zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde görünüyor. Arada bir tane zincir. Diğer noktaya gelene kadar aynı şekilde köşeleri köşe olarak örmeye devam edip aralarda bir zincir, köşelerde iki zincir çekiyorum. Şimdi en sona kadar geldim. Bir tane zincir çektim. Şimdi şurada ilk, e, köşenin yarısını yapmıştık. İlk köşenin diğer yarısını yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığıma ip almadan ilk başta yapmış olduğum trabzanın tepesine batıyorum ve diğer renge geçeceğim tekrar. Şu arka tarafta bırakmıştım ya ipi. Bu arka tarafta bıraktığım ipi tekrar doluyorum. Ve tekrar bu ipe geçtim. Şimdi bir üst sıraya çıkmak için yine şu şekilde görünüyor şu an. Bir üst sıraya çıkmak için ipi hafif gevşetiyorum. Boşluğa batıyorum. Arka taraftan ipi alıyorum. Bir, iki kere de çekiyorum. Burada bir tane ikili trabzan oluşturmuş oldum. Burada ipi isterseniz birazcık daha yeşil ipi çekebilirsiniz arkadan. Yanına iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Şimdi burada yine köşenin yarısını yapmış oldum. Kalan yarısını dönünce tamamlayacağım. Araya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. Köşede yine üç tane ikili trabzan. iki tane zincir. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün model aslında tepe, modelin tepe noktası daha doğrusu bu şekilde ilerliyor. Şimdi şu şekilde görünüyor. Bunu iki renkle göstermek istememin sebebi bir, renk geçişlerini göstermek istemem. Bu renk geçişleri böyle bu kadar düzgün olması. Bakın arka taraftan da yine şu ipleri temizledikten sonra arka taraftan da böyle düzgün görünecek ki zaten bu bir şapka olacağı için, e, bu bir battaniye falan olsaydı buradaki ipi kesip tekrar başlayabilirdik veya içten yürütebilirdik. Onu da başka bir projede anlatırım battaniye yapacağımız zaman kışın. Ama bu bir şapka olacağı için şu kısmın özellikle, yani şu ipleri temizleyeceğiz ama şu kısım kalacak mesela, bu kısmın içeride kalmasında da bir mahsur yok.
Ama yine de rahatsız oluyorsanız keserek de her seferinde keserek, e, yeniden başlayarak da yapabilirsiniz. Öyle de kırpık kırpık ipler oluyor. Onu da ben çok sevmiyorum açıkçası ama tercih sizin tabii ki. Bu şekilde görünüyor. Şimdi bir, iki, üçüncü sıradayım. Toplamda bunun gibi beş sıra yapacağım. Yeterli mi diye bakacağım. beş sıradan sonra yeterliyse şu köşe arttırmalarını artık durduracağım. beş sıra öreyim, geliyorum. Şimdi beş sırayı tamamladım. Şu şekilde. Hatta yeni sıraya da başladım. Şimdi beş sırayı tamamladığımda toplamda şöyle on sekiz santim kadar oldu. Yetişkinler için bir şapka ölçüsü için yeterli bir tepe ölçüsü. Siz bunu yine şöyle şu kısmını şöyle başınıza koyup, e, kesmeniz gereken noktayı buna göre de belirleyebilirsiniz ama işte bu mağazalardan falan aldığınız standart beden olur zaten o şapkalar. Standart beden şapkaların tepe ölçüsü yaklaşık bu kadardır. Eğer ki işte daha çocuk ölçüsüne göre yapmak isterseniz bu yaklaşık olarak on santim çocuk ölçüsü için yeterli oluyor. Şöyle çocuk ölçüsü için üç sıra yapmanız, şurayı orta kısmı üç sıra yapmanız yeterli olacaktır. Eğer bu ipi kullanıyorsanız, yani hani benim ipimle üç sıra şöyle on santim üç sıraya denk geldi, on on bir santim. E, çocuk şapkası için on on bir santim yeterli olacaktır. Şimdi bu sıradan sonra artık şu köşelerde arttırma işlemini yapmıyoruz. Şimdi bizim bu modelimizde şu köşelerde sadece arttırma işlemi yapıyorduk. E, artık bu köşelerde arttırma işlemi yapmıyoruz. Şimdi köşeyi zaten şu şekilde ördüm. İki kanadı vardı normalde. Alt sıralarda bu köşenin iki kanadı vardı. Artık, e, tek kanatlı olacak bu köşe. Tığıma ipi doladım. Şu orta kısımları yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Yani kenar kısımları yine aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi köşeye kadar geldim. Şu kenarı bu şekilde ördüm. Köşeye geldiğimde normalde üç tane ikili trabzan, bir zin-, iki zincir, üç tane ikili trabzan yapıyordum. Şimdi artık köşede hiç, e, yanına bir tane daha ikili trabzan yapmayacağım. Bir tane zincir çekiyorum ve sıradaki diğer boşluğa batıyorum. Yani ben burada artık köşe arttırmalarımı bitirmiş oluyorum. Köşe arttırmalarım bitince böyle içe doğru kıvrılmaya başlıyor şapkam. Dört köşeden de içe doğru kıvrılmaya başlayınca ortası çukur olmuş olacak. Ee, ortası çukur olunca da şapkanın tepe kısmı oluşmuş olacak. Ondan sonra istediğimiz uzunluğa kadar örmeye devam edeceğiz. Şimdi burayı bu şekilde yaptım. Bütün köşeleri böyle arttırma, köşe, arttırma yapmadan üç tane ikili trabzan yaparak son sıraya kadar, sonuna kadar geliyorum sıranın. Şimdi aynı şekilde sıranın sonuna kadar şu köşelerde kesme işlemlerini, yani arttırmama işlemlerini yaparak geldim. Şimdi bir tane zincir çektim ve ilk başta yaptığım şu üç tane trabzan vardı ya, üç tane trabzanın tepesindeki trabzana bağlanıyorum. İpimi kaydıracağım ama ipimi kaydırma işlemini diğer rengimle yapıyorum.
Bu şekilde şöyle geçiyorum. Şimdi üst sıraya çıkıyorum tekrar. Aynı yöntemle. Yine yanına iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Üç tane trabzanla başlamış oluyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi artık bundan sonra şöyle şapkamız şöyle çukurlaşmış oldu. Bu da böyle, şu da tepeden görünüşü böyle kare gibi görünüyor. Çünkü kare olarak başladık ama, e, bu böyle uzadıkça, şu, şu kısımları uzadıkça alt kısımları bu böyle çukurlaşıp şapka formunu alacak. Şimdi artık buradan sonra istediğimiz uzunluğa gelene kadar, yani böyle kulak, e, kulağınızın yarısına kadar falan aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Sadece boşluklara üç tane ikili trabzan, bir tane zincir, üç tane ikili trabzan yapa yapa devam ediyoruz. Hiçbir şekilde arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Şimdi böyle gitgide çukurlaşmaya başlayan bir modelimiz olmuş oluyor. Şimdi sekizinci sıradan itibaren aralarda hiç zincir de çekmiyorum. Şu alt sıralarda aralarda birer tane zincir var ya, burada artık aralarda birer tane zincir de çekmeden sadece boşlukların arasına üç tane ikili trabzan yaparak istediğim uzunluğa gelene kadar örüyorum. Bu şekilde katlanınca da bu şekilde görünüyor. Buradan böyle genişleyen bir şapkamız olmuş olacak. Şimdi toplamda on bir sıra, yani şu ilk başlangıçtan itibaren toplamda on bir sıra ördüm. Katlandığında da bu şekilde duruyor. Şöyle uzunluğunu da söyleyeyim hemen. Şu en köşeden, yani en tepeden itibaren, e, uca kadar, ördüğüm yere kadar on yedi santim oldu. Bunu başınıza taktığınızda, e, böyle kulağınızın çok az altına doğru ya da yarısına kadar falan gelmesi lazım. İçi de bu şekilde görünüyor. Şimdi buradan sonra kenar kısımları yapacağız. Kenarları yapmak için de kenarlarda bir sıra arttırma işlemi yapacağız. Şöyle en sonuncu grubu da öreyim. Renk değiştireceğim. Bağlanıyorum. Aynı yöntemle bir üst sıraya çıkıyorum. Aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. E, bu sırada her bir boşluğun içerisine üç tane ikili trabzan, bir zincir, üç tane ikili trabzan yapacağız. üç tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Diğerine geçiyorum. üç tane ikili trabzan, bir zincir, aynı boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sıra arttırma sırası oluyor. Burada böyle bir marullanma olacak. Şöyle bir marullanma göreceksiniz. Bir sonraki sırada arttırmaları kestiğimiz zaman, yani hiç arttırma yapmadığımız zaman bu marullanmalar daha da belirginleşecek. E, bu sırayı şu sıra sonuna gelene kadar örüyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde de buradaki şu iki kanadın bir tanesini yapmıştık. Diğerini de tamamlıyoruz.
Şimdi bu sıra tamamlandığında bu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle marullu marullu, ucu marullu marullu olmuş bir sıramız olmuş oluyor. Şimdi bu sıradan sonra tekrar mor renge geçeceğim. Yani benim ikinci rengime geçeceğim. Aynı yöntemle ikinci renge geçiş yapıyorum yine. Şimdi yine bütün boşluklara hem buraya hem de şu aradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yaparak bu sırayı tamamlıyorum. Bütün boşluklara sadece üç tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda hiç zincir çekmiyorum. Bu şekilde üç tane ikili trabzan yapıyorum sıranın sonuna kadar. Hem ortaya yaptım hem bu aradakine yaptım. Tekrar ortaya yapıyorum. Bu şekilde görünüyor bakın. Bu böyle tamamlandığında burası da böyle hafif marullu olmuş olacak. Uç kısmını bu şekilde örüyoruz sıranın sonuna gelene kadar. Şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Sıranın sonuna geldiğimde birinci ilk üçlü grubun ilk trabzanına bağlanıyorum. İpimi kaydırıyorum ve bir zincirle sabitleyip ipimi kesiyorum. Şimdi bu ipi içeriden gizleyeceğim. Şimdi şu yeşil ipi de bir önceki sırada ördüğüm yeşil ipi de kesiyorum. Şimdi bu ipleri içeriden gizleyeceğim. Şimdi şapkam tamamlandı. Benim için şu arttırma sırasından sonra bir sıra bunu yapmam yeterli oldu. Yani bir sıra tekli sıra yapmam yeterli oldu. Eğer bir sıra daha yaparsanız bu biraz daha biraz daha fazla marullanır ve uzar. Eğer bu uzunluk sizin için yeterli değilse burayı bir sıra daha arttırabilirsiniz ama benim için yeterli oldu. Şimdi son olarak ölçülerini de söyleyeyim. Şu tepe noktasından aşağıya kadar toplamda yirmi bir santim oldu. Genişliği toplamda şu kısmı en tepe noktası yirmi bir santim, şu orta kısmı yirmi altı santim ve en uç kısmı da toplamda otuz beş santim oldu şurası. Bu genişlik ve ölçü benim için yeterli oldu. Toplamda iki yüz on dört gram ip kullandım. Bu modeli yaparken iki yumaktan toplamda. Bu yumaklar, yani şu ince makromeler, iki milimetrelik makromeler iki yüz elli gramlık yumaklardan oluşuyor. Eğer ki tek renk bir şey yapmak isterseniz, bu iki renk yapmak istemezseniz, tek renk yapmak isterseniz bir yumak almanız yeterli olacaktır. Ama elinizde kalan, yani yaz döneminden elinizde kalan makrome iplerle de böyle sıra sıra her sırasını farklı renklerden oluşan bir şapka elde edebilirsiniz. Yaz dönemi boyunca, yazın başından beri, e, türlü türlü projelerde makrome ipler kullandıysanız artan iplerle de bu şapkayı oluşturabilirsiniz. Duruşu da bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bitmiş ürünlerinizi benimle Instagram üzerinden de paylaşabilirsiniz. Bu videoların devamlılığı için beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.